Herkese tekrardan merhabalar. Söz vermiş olduğum konu ve ders anlatımlarına başlıyoruz. İlk tarihle başlamak istedim. Arkamda duran notları çok soruyordunuz. Konu anlatımlarımız da bu notlar üzerinden olacak. Sınava yönelik bir mantık izlediğim için sınavda bize ne gerekliyse sizler için onları aktarmaya çalışacağım. İlk çağ uygarlıklarıyla başlıyor normalde benim notlarım, fakat tarih üzerine birazcık gene de konuşmak istiyorum. Size tarih nedir bunun tanımını yapmayacağım. Çünkü zaten hepiniz biliyorsunuz. Tarih için söyleyebileceğim ilk şey şu olur. Küçük de olsa bilgi mantığında tarih için yazı çok önemlidir. Yani tarih öncesi çağlar dediğimiz kısım, yazının bulunmadığı kısım, yazıdan haberdar olmadığımız kısım. İlk çağla beraber artık tarih başladı dediğimiz şey tabii ki yazının icadıyla birlikte gerçekleşmiş oluyor. Bunun sebebini de tahmin etmek çok zor değil. Tarihte incelediğimiz şeyler zaten bizim orada olmadığımız, görüp tanıklık etmediğimiz şeyler olduğundan dolayı bize bilgi verebilecek şeylerin en gerçekçi ve doğru yorumlayabileceğimiz hali diyeyim, yazılı kaynaklar oluyor. Bahsettiğim çağlar nasıl gidiyor? İlk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ olarak gerçekleşiyor. Yani biz bu şekilde sınıflandırmışız tarihi. İlk çağ dediğimde bir az önce konuştuğumuz gibi yazının bulunması. Orta çağ dediğiniz nedir? Kavimler göçü. Yeni çağ dediğimiz olay hepimizin çok iyi bildiği tek tarih olabilir belki İstanbul'un fethi. Yakın çağ dediğimizde Fransız İhtilali ile gerçekleşmiş oluyor. Bundan öncesine, yani yazıdan öncesine tarih öncesi çağlar demiş oluyoruz. Tarih biliminde ne var bizim terim olarak kullandığımız olay kavramı ve olgu kavramı var. Bunları söyleyebilirim. Olay dediğiniz şey bildiğiniz olaydır. Yani bir şeyin adı üzerindeyse bunun üzerinde çok durmaya gerek yok. Kafanıza bu şekilde yatırın dememin sebebi bu. Okuldan çıktınız, biri sizin işte omzunuza çarptı giderken olay çıktı. Ya da kavga çıktı. Tarihte bu nasıl oluyor? Savaş oluyor. Yani bir savaş varsa ya da böyle net bir olay varsa, şu tarihte başladı, bu tarihte bitti. Kesin çizgilerle ayrılmışsa bu bir olaydır. Olgu dediğimiz olay da mesela nedir? İşte Anadolu'nun İslamlaşması, İslamiyet'in yayılması gibi düşünebilirsiniz. Şu anda da devam ediyor mu bu? İşte dünya üzerinde İslam'ın yayılması devam ediyor. Bazı yerlerde belki azalıyor. O da bir olgu yani, demek istediğim bu. Olay da bildiğiniz olay. Bu şekilde geçmemizde sıkıntı yok. Peki bize dedik ki hep kaynaklar lazım. Biz orada değildik, görmedik, bilmiyoruz. Tarihsel bir çalışma yapacağız. Bunu nasıl, ya da tarihçiler bir çalışma yaparken nasıl bir yol izliyorlar? Burada 5T dediğimiz bir olay var. Belki not almanız gereken şimdiye kadar anlattıklarımdan ilk şey bu olabilir. Bunu da açacak olursak tarama birincisi, tasnif ikincisi. Kolay bir şekilde anlatmaya çalışacağım aklınızda kalsın diye. Tahlil üçüncüsü, Tenkit ve terkip olarak geçiyor. Şimdi tarama dediğimiz olay zaten adı üzerinde, bunu geçebiliriz. Yani bir konuya dair araştırma yapıyorsanız o konuda ne var benim işime yarayabilecek? Madalyalar mı var, kitaplar mı var, işte sanat eserlerim var, paralar mı var gibi. Bu şekilde tarıyorsunuz. Bunları taradıktan sonra tasnif aşamasına geçtiğinizde bu yani böyle Farsça kökenli gibi ya da eski Osmanlıcadan kalma gibi kelimeler üzerinde benzerlikleri kullanın ki bu her zaman tarihte de edebiyatta da işinize çok yarayacak. Tasnif dediğiniz sınıftan gelir. Zaten burada yazanı görmek çok zor değil. Bir önceki yaptığımız taramada elimize geçen kaynakları işte sanat eserleri bir yere, paralar bir yere, kitaplar bir yere şeklinde sınıflandırmak bizim araştırmamızın sonuçlanması için kolaylık sağlayacaktır. Peki tahlil dediğimiz olay ne? Bu zaten şeyimizde var değil mi? Dilimizde var. İşte doktora gidiyoruz mesela, kan tahlili yaptırıyoruz. Neden yapıyor bunu doktor? O tahlilin amacı ne? Kanımızda yeterli kadar şey var mı? Demir var mı? Yani yeterli mi değil mi? Bu şekilde aklınızda tutarsanız yaptığınız sınıflandırmadan sonra elinizdeki kaynakların yeterli olup olmamasına bakarsınız bununla ilgili. Daha sonra tahlili geçtik. Tenkit dediğimiz bir kelime var. Aslında yani gündelik hayatta benim duyduğum bir kelime ya da kullanıldığına çok sık da olması şahit oluyorum. Fakat şeyini bilmiyorum yani sizin lügatınızda var mı? Tenkit demek eleştiri demek. Eleştiri işte beni eleştirme diyen biri beni tenkit etme şeklinde cümle içinde bunu kullanabilir. Eleştiriden kastımız ne? İşte artık şeye bakıyoruz yani bu bilgiler eleştirel bir gözle bakıyoruz. Tamam, bunları tahlil ettik. Tahlil aşamasında yeterli bizim o araştırmayı sürdürebilmek için kaynak olarak yeterli. Ama bunlar doğru mu değil mi? Eleştirel gözle baktığımız kısımda bu. Bu kısımda da okeyse yani doğruluğuna güvenebileceğimiz belgeler olduğunu düşünüyorsak artık terkip aşamasına geçiyoruz. Terkipte nasıl söyleyebilirim? Bir şeyi oluşturma kısmı oluyor artık. Yani bu partiyi kim terkip etti derler ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Birebir bu şekilde olmayabilir şu an. <laughs> Oradaki kelime belki terkip bile olmayabilir. Ama aklınızda bu şekilde kalabileceğini düşünüyorum. Tarih öncesi çağlar kısmında benim notlarımda yok. Onları tekrar derleyip ek bir yer yapabilirim. Çünkü ben açıkçası sorunun geleceğine daha çok bu taraftan inanıyorum. Yani bu ilk sayfa çok az bir şey yazıyor. Sonra bu ikinci sayfa mesela 2021 AYT'deki soruyu bilmek için Lidya'nın Anadolu uygarlığı başlığı altında olduğunu bilmek yeterli oluyordu. Bu sene de ilk sayfadan gelir ya da 3. sayfadan gelir, fark etmez. Buradaki sayfalarda soru olduğuna ve temiz bir şekilde yazıldığına inanıyorum ben. İlk çağı dediğimiz gibi yazıyla başlatmıştık. O zaman yazıyı bulan bunlardan biri olmak zorunda. Bu arada şu anki sayfada gördükleriniz Mezopotamya'daki ilk çağ uygarlıkları. Mezopotamya dediğimiz yerde neresi? Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bereketli topraklar dedikleri. Özellikle ilk çağdan beri ilk uygarlıklarında sürekli bulunduğu, sürekli oralar için kan dökülen bir yer. Çünkü bereketli topraklar olarak isimlendiriliyor dediğim gibi. Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar. Şimdi Mezopotamya uygarlıklarını bu şekilde ezbere bilmemiz lazım. Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar. Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar. Bunu ben birkaç kere daha söylesem sizin muhtemelen asabınız bozulacak. Çok da fazla asabınızı bozmadan şöyle gösterebilirim ki Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar deyip geçebiliriz. Yani hangisi Mezopotamya uygarlığı değildir diye bir soru sorup araya buradan herhangi birini sıkıştırarak soru oluşturabilir mi? Kesinlikle oluşturabilir. Bunu tekrar etmemin sebebi ilk etapta buydu. Sümerler dediğimiz şey zaten ilk çağı başlatan dedik. Yazıyı bulan uygarlık olarak anlatabilir, isimlendirebiliriz. Kullandıkları yazı çivi yazısı. Site şehir devletleri dediğimiz bir sistem var. Yani onlar neydi? Ur, Uruk, işte Lagaş gibi isimleri vardı galiba şu an. Ur, Uruk, Kiş, Erek ve Lagaş gibi aynen bunlar Sümerlerin bahsettiğim şehir devletleri. Bunlar bu notlara geçmeden önce biraz ezberimde kaldığı için yazmadım buraya. Ekleyebilirsiniz isterseniz. Zigurat dediğimiz yapı Sümerler'de bize mimarinin de gelişmiş olduğunu tarif eden bir yapı. Yani böyle bir kule şeklinde düşünün. Bunun işte en alt katında atıyorum tahıl ambarı var. Çok da atmıyorum aslında böyle. Bir üstünde işte ibadethane var. Bir üstünde okul var. Okul ve kütüphane. En üstünde de rasathane var. Rasathane. Peki rasathanenin bize katkılarından biri nedir? Yani rasathane ile yaptıkları gözlem sonucu ne oluşmuştur? İnsanlık adına ne gelişmiştir? Tabii ki takvim. Peki bunların bulduğu takvim ya da kullandığı takvim, şu kağıtta çok arkasına yazayım dedim de izi belli oluyor. Temiz kağıda geçelim lazım olursa diye. Bunların kullandığı takvim güneş yılı esaslı mı ya da ay yılı esaslı mı? Yani hangisinden gözlem yaparak ulaşmışlar bu bilgiye? Bunlar ilk çağda olduğunu düşünürseniz zaten ilk etapta yapılabilecek gözlemler. Yani şu anda siz evinizden balkona ya da bir şeye çıksanız, gözlemlemeye çalışsanız güneşi gözlemlemek zordur. Yıldızlar karışabilir. Yani en rahat bir şekilde En doğru bir şekilde diyeyim ya da yapması en kolay olan gözlem ay üzerinedir. O yüzden Sümerleri bu şekilde hani ilk onlar bulduğundan dolayı ay yılı esaslı takvimi de ilk onlar bulmuştur diyebilirsiniz. Peki yazıyı bulduklarında, bunu da kapatmayayım. Yazıyı bulduklarında bu yazıyı neyde kullanmışlardır? İlk yazılı hukuk kurallarını yazmak için kullanmışlardır. Yani yazıyı bulan da bunlar. Enteresan olmayacak bir şekilde ilk yazılı hukuk kurallarında bulanlar Sümerlerdir. Burada yazdığım diğer notlarını site şehir devletlerinden bahsettim. Birkaç tane örnek verdim hakkında. Zigurat'ın ne olduğunu söyledik. Gelişmiş bir yapı. Alt kısmında dediğim gibi tahıl ambarı var. Onun üstünde ibadethane, onun üstünde okul, onun üzerinde gözlemevi var. Bundan neyi çıkarabiliriz? Mesela bilime düşkün olduklarını, bilime önem verdiklerini ya da eğitime önem verdiklerini söyleyebiliriz. Galiba oradaki hatta okulun ismi şey diye mi geçiyordu? Çok hatırlayamadım da. Aynen tablet evi diye geçiyordu galiba. Tabletler yani kil tabletler, işte çivi yazısı dediğimiz mantığı da buradan kurabiliriz. Ensi ve Patesi de bunların yöneticileri dedikten sonra geldik Babillere. Ama ilk çağ Mezopotamya uygarlıkları hangisiydi? Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar. Bu şekilde asabınızı bozmaya devam edebilirim ki unutmayalım diye. Şimdi Babillerle ilgili bilmemiz gereken iki tane şey var benim gözümde. Birincisi Hammurabi. En ne denilebilir ona? En güçlü diyeyim, en güçlü yöneticileri Hammurabi kanunlarıyla meşhur olmuştur. Hammurabi kanunları da ne üzerinedir? Kısasa kısas mantığı vardır. Yani birinin işte biri birini öldürdüyse onun ailesinden biri de kısasa kısas yaparak onun ölümünü talep edebilir ve acımasızca uygulanan başka kurallar da içerir Hammurabi kanunları. Bir diğer yöneticileri bilmemiz gereken Nabukadnezar'dır. Nabukadnezar da Kudüs'ü işgal edip Yahudileri oradan kovmuştur. Ve Babillerle ilgili hep duyduğumuz Babil'in asma bahçeleri de Nabukadnezar tarafı zamanında yapılmıştır. Hammurabi zamanında değil. Ondan sonra Asurlara geçtik. Asurlardaki olayımız da ticarete çok yatkın oldukları ve Anadolu'ya yazıyı getirdikleri. Ticarete yatkınlıktan kastım ne? Karum denilen şeyleri var bunların. Yani pazarlar kuruyorlar. Bunları Anadolu'ya da götürüyor, başka yere de götürüyor gibi gibi. Yani böyle taşımacı bir ticari yapılara var. İşte ihracat yapıyorlar gibi bile düşünebilirsiniz o manada.
Tarih öncesi çağlarda işte şey var ya, Bakır devri, Tunç devri vesaire, Demir devri. Onları dediğim gibi çok aklımda net olmadığı için şu an getirmedim. Onunla ilgili bir sayfa bir not isterseniz veririm ama bence sorunun gelme ihtimali yüksek olduğu yer burası. O yüzden de benim notlarımda yok şu anda. Anadolu'ya yazıyı getirdiklerinde biz tarih öncesi çağların en son aşamasına gelmemiştik. Yani demir çağına, değil mi? Yani mantıklı düşününce işte şeyi görebiliriz. Bakır mı daha rahat işlenir, demir mi? Tabii ki bakır daha yumuşaktır. O yüzden daha önceki bir çağdadır. Tarih öncesi çağda da. Biz demir devrini yaşamadan Anadolu'da Asurlar bize yazıyı getirdiği için o çağı atlamış olduk. Yani çağ atlamış olduk arada. Bunu mesela neresi yaşayamaz ya da neresi için zordur bu dersen. Mesela Mısır, anladın mı? Etrafı çöl bilmem ne, işte deniz var ya da aşağı tarafında çöl var gibi. Etkileşimi yok çok fazla. Mısır'ın mesela daha şeydir. Nedir o? Bütün çağları yaşamıştır ama dediğim gibi Anadolu'da Türkler bütün şeyi yaşayarak gitmemiştir. Demir çağını atlamışızdır. Asurların bize yazıyı getirmesi üzerine ve ticareti yoğun olarak sürdürmüşlerdir. Akatlar dediğimiz yerde benim direkt aklıma şey geliyor. Yani akacak kan damarda durmaz gibi böyle ismi var. Bazen isimler size bir çağrışım yaptırır ya. Akatların böyle savaşçı olduğunu sanki hissediyorum. Bunu mesela Anadolu uygarlıklarında da kim için söyleyeceğim? Urartular için söyleyeceğim. Yani Urartu böyle bir savaşçı ismi var gibi sanki. Ya da ben öyle hissettim. Bu şekilde aklımda tuttum. Akatlarla ilgili bilmemiz gereken en önemli şey de ilk imparatorluğun bunlar tarafından kuruldu ve ilk düzenli ordunun bunlar tarafında oldu. Bir sayfaya daha geçelim. Ya da buradan bitirsek. Bakayım kaç dakika olmuş. Neyse devam edebiliriz gibi. Anadolu uygarlıkları kaç sayfa gider ya. Devam ederiz sonrasında da. Anadolu uygarlıkları, bunları da bilmemiz lazım. Hangisi Anadolu uygarlığı? Çünkü 4 tanesini verip atıyorum Frikler yerine Fenikeliler yerleştirebilir. Bak şu beşliği çok da güzel olur. Hititler, Fenikeliler, Urartular, Lidyalılar, İyonyalılar diye 5 şık verirse <clears throat> eleyici olabilir. Yani basit mi? Basit bence. Çünkü dediğim gibi bunları sık tekrar edeceğiz. Benim hafızam çok kötüdür. Sözel hafızam özellikle ve ezberleyemem genelde bir şeyleri. Bunları işte atlatmamın sebebi, benim başarılı olma sebebim bunları çok sık tekrar etmem. Yani bu da beyaz bir A4 kağıdıydı. Bu da, ama aradaki ton farkı sürekli sigara içmemin de tabii etkisi var. Kağıtlar duvarda sürekli asılı. Bu sırada sarardı. Yani bunlarda emek var diyebilirim. Anadolu uygarlıklarında sayıyorum. Hititler, Frikler, Urartular, Lidyalılar, İyonyalılar. İyonyalılarda birazcık Yunan çağrışımı var ya, bunu İzmir tarafı gibi düşünseniz başınız ağrımaz. Yani yanlış yere düşmezsiniz. İyonya deyince İzmir tarafı gelsin. <clears throat> İzmir'den işte Yunanları Denize döktüğümüz zamanları da inşallah konuşacağız. Çok faşistçe bir cümle oldu. Neyse, çok uzatıyorum. Niye ben böyle yapmazdım genelde. Hititler, Frigler, Urartular, Lidyalılar, İyonyalılar. Bir kere daha tekrar ettikten sonra Hititlerle ilgili bilmemiz gereken Kadeş Barış Anlaşması'nı yapmışlardır. Tarihteki ilk yazılı bilinen, bak hep de öyle söylerler, bilinen ilk barış anlaşmasıdır. Çünkü çıkabiliyor. Mesela işte Şanlıurfa'da Göbekli Tepe çıktı. Artık o oldu işte bilinen ilk ibadethane dünyadaki. Belki daha eskisi vardır ki muhtemelen de vardır. Kalıntı olmama ihtimali de çok yüksek oluyor. O kadar eski çağlardan kalan bir şey. Dedikten sonra Mısır'la yapılmıştır bu arada bu Kadeş Barış Anlaşması. Burada 3 tane daha terim göreceğiz. Anal, Tavananna ve Pankuş diye. Şimdi Pankuş dediğimiz şey, bu notlara da şeyle mürekkepli kalemle yazmaya kıyamıyorum. Hangisinden başlayacaktım? Tavananna'dan başlayalım, fark etmez. Tavananna dediğimiz olay sonundaki anna kelimesinden anne gibi tutabilirsiniz aklınızda. Kadın yöneticidir. Kadına Hititler zamanında çok değer verildiğini gösterir. Anal dediğimiz yıllıktır. Yani yıl bazında tutulan günlüklerdir aslında. O ülkenin hükümdarı tarafından tutulur ve Tanrı'ya yazıldığı inanılır. Yani bir şey Tanrı'ya yazıyorsan eğer şey yapmazsın arkadaşına söylediğin gibi, yok ya kanka ben hiç ders çalışmıyorum, hep geziyoruz tozuyoruz, işte dizi izliyorum mesela, anladın mı? Allah biliyor <laughs> yani yukarıda, ona yalan söyleme gereği duymazsın. O yüzden analların tarihteki ilk objektif tarih dokümanları olduğunu duyabilirsiniz ya da bu şekilde söylenmektedir. Pankuş dediğimizde meclistir. Pankuş meclisi. Pankuş meclisi gibi aklımızda tutabiliriz. Hititlerle ilgili buraya not alma. Yani biliyorumdur da söylemeyi de unutmayayım istiyorum. O yüzden hızlıca bir baktım. Hititlerden önce ismi çok benzer, sadece çok bilgi yoktur haklarında. Hattiler diye bir uygarlık daha var. İşte bu Atatürk'ün Türk Tarih Kurumu'nu kurdurup onların ciddi çalışmalar yapmasıyla böyle bir uygarlığın varlığı ortaya çıkmıştır. Belki bu yönde bir soru olabilir. Ama Hattilerle ilgili dediğim gibi çok bir bilgi yok. Frikleri aklınızda tutmakta çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü tahmin ediyorum birçoğunuz şu an sınav çalışmak yerine o zamanlarında şey izliyor olabilir, MasterChef. Orada illaki görmüşsünüzdür işte Frik bulguru diye. İsmi oradan geliyor. Böyle olduğunda da ne çıkıyor ortaya? Tarıma önem verdiklerini, tarımda gelişmiş olduklarını buradan aklımızda tutabiliriz. Peki tarıma önem vermekten kastımız ne? Mesela işte öküz kesmek ya da o tarlayı sürdükleri sabanı kırmak sebepsiz yere. Yani bunun cezası bunların kanunlarında ölümle cezalandırılıyor. O yüzden yani çünkü tarım adamların her şeyi, anladın mı? O yoksa yok yani. Gidip de öküzü keyfine kes, mangal pişir, o öküz işte tarlayı sürecek ya da onun aletini, edevatını kır. Bunlar ciddi sorunlar oluşturabilir.
Hititlerle ilgili neyi unuttum diyordum ya. Bunlar çok topraklarını geliştirmişlerdir, çok yer fethetmişlerdir ve gittikleri yerdeki her insanın inancına ve ibadetine saygı duymuşlardır. O yüzden bin tanrı ili diye geçiyordu galiba ya da bin tanrının devlet gibi bir şey görürseniz aklınıza Hititler gelsin diyebilirim. Friklere tekrar geri döndüm. Dediğim gibi tarım, Frik bulgurundan aklınızda kalacak hacım. Tarım bunlar da gelişmiştir. Midas'ın kulakları eşek kulakları diye belki anneanneniz babaanneniz anlatmıştır bir kıssa şeklinde ya da bir hikaye şeklinde. Eşek kulaklı Midas dediğimiz arkadaş Friklere mensuptur. Gordion şehri bunlar için önemlidir, başkentleridir. Ve bereket tanrısı Kibele, yani bu Anadolu'da çekilen şive içeren komik olmayan şeyler var ya, o filmler var ya, onlar illa görmüşsünüzdür bu Kibele, işte tanrıça, aa kadına bak gibi <laughs> espri diyemeyeceğim şeylerin söylendiği kısmı. Oradaki bereket tanrısı gene Friklere aittir. Urartulara geçtiğimiz zaman bir öncekinde Mezopotamya uygarlıklarında kimin için söylemiştik hatırlayın. Akatlar için söylemiştik değil mi? Orada ne dedik Mezopotamya uygarlıklarına? Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar. Bu şekilde sürekli tekrar edip artık karıştırmıyorduk. Bu arada telefon mu kayıyor? Benim notlarım mı şey? Orada nasıl Akatlar deyince bizim aklımıza askeri şey geliyorsa ve diyebiliyorsak ilk imparatorluk, ilk düzenli ordu diye, Urartuların da savaşçı bir ruha sahip olduğunu, <clears throat> önem verdikleri kısmın o olduğunu, Friklerin yazık yavrum çiftçi olduğunu, Urartuların da savaşa yönelik işler yaptığını hatırlamamız lazım. Urartular deyince nereleri bileceğiz? Tuşpa başkentleri, Van Kalesi bunların zamanında yapıldı. Şamran Kalesi gene bunlara ait. Adam neden kale yapıyor? Ben savaşa karşı hazırlıklı olmalıyım diye. Zaten kalenin mantığı da budur. Friklerde nasıl bereket tanrısı varsa Kibele olarak, bunlarda da Haldi var. Savaş tanrısı olarak. Urartular Anadolu uygarlığının, Akatlar Mezopotamya uygarlığının savaşçı şeyidir. Nasıl diyeyim? Uygarlıklarıdır. Dedikten sonra Lidyalılar ve İyonyalılar kaldı. Lidyalılar hakkında bilmemiz gereken Sart dediğimiz yer. Başkentleri Salihli Manisa'da. Yani bu demek oluyor ki para bizim şeyimizde bulunmuş. Topraklarımızda bulunmuş. Artık Anadolu uygarlıklarını ve Salihli Manisa'dan bahsediyoruz. Bir diğer mesela burada niye yazmıyor işte? Parayı bulan uygarlık diye. Tamamen anlattığım sebeplerden ötürü. Yani anladın mı? Parayı kim buldu? Lidyalılar. Artık biliyoruz bunu ve burada notlarımız arasında olmasına gerek yok. Kral yolunu kullanmışlardır.
Bilgi bazında benim inşallah 2021 YKS'de gelmez dediğim tek soru buydu. Kral yolunu kim buldu? Persler mi, Lidyalılar mı? Hocalardan hocalara herkes farklı bir şey anlatıyor. ÖSYM eğer öyle bir soru sorarsa hangisini baz alacak bilmiyorum. Çünkü şey gibi duyumlar da aldım. İşte bir sınavında atıyorum KPSS'de sormuş. Persleri kabul etmiş. Başka bir öğretmenlik sınavında sormuş misal. Lidyalıları kabul etmiş gibi kendi işlerinde bile çelişkiye düştüğünü çok duydum. Bu yüzden Persler mi Lidyalılar mı? Hani benim söyleyeceğim de çok kafi bir bilgi olarak gelmeyebilir size. Ama bu kadar çelişki varken onu sormama ihtimalleri de yüksek geliyor bana. Lidyalılar için kral yolunu kullandıklarını ve işte geliştirdiklerini söyleyebiliriz. İyonyalılara geldik. İyonyalılar dediğim gibi Yunan ismini çok çağrıştırır. İzmir, Efes taraflarında düşünmemiz bizi burada şeye sokmaz, zora sokmaz. Şehir devletleri mesela bunlarda da vardır. Şehir devletleri olarak yapılaşma ve bilime, işte sanata, özgür düşünceye, o nasıl diyeyim, daha aydın düşünce sistemine çok önceki çağlarda olsa da varabilmiştir. Buradan bilmemiz gereken önemli insanlar. Yani bunu madde madde ezberlemeyin ama birkaç kez tekrar ettiğinizde size çağrışım yaptırabilir. Thales, Herodot, Pisagor ve Hipokrat İyonyalılardan çıkmıştır diyeyim ve videoyu burada sonlandırayım. Şunu bir kere daha sayarak gideyim. Hititler, Frikler, Urartular, Lidyalılar, İyonyalılar. Anadolu uygarlıkları, İlk çağ Mezopotamya uygarlıkları da Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar. Son şöyle notları da şu şekilde tutmaya çalışayım. Ekran görüntüsü almak isteyen olursa değiştiriyorum. Bu da bu şekilde. İlk dersimiz hayırlı olsun. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.